Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz ve yanımda Eren var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Hadi bakalım Eren'le konforlu kulübe atlıyoruz ve e, oyundaki elli kişiyle beraber atladık arkadaşlar.
Ben de iyiyim, çok sağ ol kanka, ben de iyiyim. <laughs> Aynen.
Ee, ben taktika buldum bir tane.
Ben adamın yanına düştüm kanka.
Kanka çok güzel.
Silahım yok. Kanka yanımda beş yüz tane adam var.
Kanka geldim yardıma, piyade çıktı.
O silah, o ne? A R, mükemmel.
Silah. Evet. Arkadaşlar yine aksiyonun
Altı fat.
otuz sekiz otuz sekiz yedi. Bayağı yedi bir tanesi.
Arıyorum. Güzel.
Arkadaşlar elli kişi de arkadaşlar buraya inen elli kişinin de sizlere selamı var.
Şunları ye.
Evet. Ee, e, her neyse.
Kanka gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Komik espricikler. Evet. E, alaga benzin bidonlarını.
Şunu al, şunu al.
Tamamdır, çok güzel. Bunu basarız.
Bas şunları.
Bunu yedim. Benzin bidonu aldım bir tane de.
Bir tane de ben aldım.
Alan bizde, alan bizde. Güzel.
Altı fatla e, pomp şey var, A R var.
Okay. Şurada senin çok az canı vardı da.
Kanka yanımızda adam var. Şurada adam var. Kanka burada adam var.
Geldim ben. Gel gel girelim girelim.
Burada. Taktikli var.
Gördüm. Benim de var. yetmiş iki yedi. Lak. Arkadaşı geldi.
Adam var. Oo, ölüyorum. Öldüm.
Dur bir dakika. Öldü.
Helal. Kanka e, ben eğil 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 kaldır. Kapat. Şu pump'ı ben alayım kanka. Veya tactical alayım. Kanka adam geldi, adam geldi.
Abi.
Hadi alırsın kanka, alırsın. Sana güveniyorum.
Aa nasıl? Gel lan.
Hadi helal helal, kapat kapat beni kaldır.
Ah.
Kapat beni kaldır.
Ah.
Kaldır. Hadi kanka kanka ne yaptın be, helal.
Oo. Oğlum ne yaptım lan? Direkt üç kille arkadaşlar aksiyonun dibine atladık gerçekten. Alaga şunları.
Kanka sana kanka adam geldi.
Adam geldi. Aga sargı bezlerini şey yap.
Burada.
Yes.
Nak.
Çok güzel.
Met çıktı, met çıktı, met çıktı, met çıktı.
Aga pompalı mermisi lazım bana.
Bende kırk bir tane var. Şu adamın lootlarına bakalım.
Aga bende sekiz tane var.
Neredeydi o lootlar?
Ee, pompalı mermisi verir misin biraz? Arkadaşlar o neydi be? Materyalim de bayağı az oğlum. Lan bütün adamları ben öldürdüm. Bütün <laughs> itemlar sende lan.
Arkadaşlar gerçekten efsane bir şekilde başlangıcımızı yaptık. Adam var.
Kanka bir tane daha tactical vardı burada ya. Şurada. Aldım.
Gel abi.
Kanka benzinlikten.
Hop! Adam ne oluyor?
bir elli dört yedi. Öldüm. Aga be.
Aga benim materyalim yoksa abi hiç ya. Arkadaşlar şimdi geldik biz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz yedi yüz tane part attık. Sadece iyi part tuttu. Yani. Ben bir şey üretiyorum.
Üret.
Ben ilkel tüfek yaptım.
Ne?
Hop adam var.
Adam. Kanka adam şurada.
üç kere üç kere e, otuz vurdum.
Şuradalar görüyorum ben.
Cidden mi? Ben de görüyordum da
Kanka adamlar çalıya girdiler.
artık görüyorum. Bir saniye, burada adam var. Evet.
Nasıl ya? Neredesin?
Bir saniye burada.
Aa!
doksan iki shield dedi herif ve crack olmadı.
Kanka yanımda adam var. Yardım et.
Biri öldü. Üstünü arıyorum. Güzel. Ee, kanka şunları attım şuraya, alabilirsin. Şöyle.
Kanka.
Gayet güzel, gayet güzel. Sağ ol. Neyse dur. Ee, kanka ceviz buldum, gel. Ceviz var.
Ne?
Ceviz.
Ceviz mi?
Ha, bak al ceviz.
O ne ya? Kokonat lan o.
Evet, ceviz. Hindistan cevizi. Güzel. Arkadaşlar bu part gayet güzel bir şekilde ilerliyor. İnşallah da gayet güzel bir şekilde biter. Değil mi kanka? Abi bu ne?
Tactical.
Burada bir şey var. Merhaba arkadaşlar. Sen bana saldırıyor musun? Ee, tamamdır. Tamamdır, güzel. Et var. Scar yapabiliyor muyum? Yok, yapamıyormuşum. Altı mekanik parça bulursam şey yapabiliyorum. Hop, boş ver, boş ver alana.
Aha. Buradan sıkmıyor mu lan?
Hayır, arkadan sıkıyor. Bak sesi görüyor musun? Arkadan patlıyor abi. Ama materyalimiz sıkıntı biraz.
Benim üç yüz tane var.
Bunu sen sandın. Yemin
Selam aleyküm.
Kapa etrafı, kapa. Kapa. Abi ben onu sen sandım. Burada geldi. Alırsın. Hadi son. Bir tane yes. Çok iyi. Çok iyi. Kır buraları, hemen etrafını kap. Adam geliyor.
Gel, adamlar fightlıyor, fightlıyor.
Bak. Kanka bir şey.
Balık var. Bu adamdan balık çıktı. Bu adamdan balık çıktı, gel.
Dur, bir şey yeme, bir şey yeme, bir şey yeme. Dur dur abi.
Şu balığı al. Hayır.
Et yiyorum. Lan ne yaptım? Şöyle bir şeyler. Şunu kır. Okey.
Şöyle.
Güzel güzel güzel. Bak.
Gel burada big var, big var, big var, big var.
Dur dur dur.
Ben basıyorum big'i, benim canım daha az.
Bak. Balık var, balık var.
Adam adam.
Oo, son anda. Lan oğlum.
Kanka big'i basıyorum. Kusura bakma. Adam da kal.
Oha, beni gördün mü? Arkadan yemeyeyim de. Oğlum sensin değil mi gelen?
Benim benim. Ee, adam nerede?
Şurada. Nerede oğlum bu?
Nereye kayboldu lan?
Herif yok oldu. Drop var. Ne yapalım?
Al.
Alıyorum.
Oha.
Aldım. Oha ama ya lan. Aga ben kapışamam.
Kaç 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 kaç. Alana alana koş.
Bir geçiyorum.
Tamam. Oğlum ben mini verseydim sana.
Mini, mini de içtim, onu da içtim.
İyi gel. Max da senin.
Aga e, kaç tane mekanik parçam var?
Sekiz.
Atsana bana, skar yapacağım.
Kaç tane lazım?
Altı tane.
Al.
Çok güzel. Skarım var.
Alan geldi yalnız. Tamam. Mor mu şey mi? Sarı mı?
Mor mor. Mor da güzel. Materyalim az biraz ama yeter inşallah. on iki tane yok.
Burada şey var, kamp ateşi var, gel.
Bayağı şey. Aynen kanka, kamp ateşi çok iyi. Arkadaşlar ölümden döndük. Ga- gayet güzel bir şekilde.
Abi efsane bir şey dönüyor bu arada.
Ya kanka çok şey yapamadık ama kanka direkt yükle. Aç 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 aç. otuz çok iyi.
Abi bot olsa keşke. Hadi. Gidiyoruz mu?
Yürü.
Go.
Gidiyorum.
Şuradan gideriz bu arada. Abi alandan hızlı olmamız lazım.
Akıntı ters, akıntı ters, akıntı ters, akıntı ters.
Aa, adam var abi.
Alandan hızlıyız.
Adam var.
Alanda zaten hızlıyız. Ver adamı. Biz daha önemliyiz.
Bence de. Aynen. Koş.
Ben dümdüz koşuyorum abi.
Kit falan var mı?
Yok.
Ee, ben öldüm.
Kanka biz daha hızlıyız alandan da.
Bir bir vuruyor bak. Birazdan iki iki vuracak.
Yetişeceğiz, yetişeceğiz.
Ne?
Aa adam var. Aa bot. Bot o.
Bot.
Şurada adam var da.
Bot çok iyi oldu.
Gel kapat, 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 kapat.
Aç onu direkt full, direkt yükle. Aga şurada e, chest var. Alabiliyorsan al.
Tamam alacağım.
Arkadaşlar.
Çıktı.
Med mi?
Basıyorum ben, basıyorum, basıyorum.
Tamam. Benim canım daha hızlı ama neyse.
Neyse neyse.
Gel gel. Bir, bir, bir doz daha at, ateşle gidelim. Aa gitti.
Döndü. Koş koş koş.
Koş. Ben oturdum. Sür. Hadi canım al. Uç buradan. Yes.
Aa! Kanka şurada şuraya gideceğim, şuraya gideceğim, şuraya gideceğim.
Huu. Tamamdır. Abi bana sıkıyorlar. Aga benim ben öldüm. Ben öldüm. Abi ya ben Abi çok vuruş atıyor. Evet arkadaşlar bu video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer video... Aa biz bir şey unuttuk. Like istemedik kanka. Bu videoya videoya on iki like.
Evet arkadaşlar on iki like.
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açıyorsunuz. Ee, biz de gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.